Ne ağzı. Merhaba arkadaşlar.
Hani şu rengarenk olan var ya, bakın. Bak şu. Şunu ağır mı oynayacak bu sefer?
Evet, rengarenk alan oynamak istemiyorum ben ya.
Bu arada ben şu, bak şu Squid Game biliyor musunuz? Ben onu oynadım bak şurada.
Tamam be. Abi durma oynatıyorsun.
Ama bu arada ben kazandım. Herhangi bir değişebilir bu arada. Bak. İşte şu Gareş Grappa.
Kafana bir çakacağım var ya. Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun?
Abi öyle öldürsün, yapma.
Öldürdüm seni öyle.
Evet.
Gelmiyorum. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ağzını sıçacağım ha.
Orada nereden?
Lan ağzına vur.
Bu arada ben bunu oynadığım için hep aynı oluyor.
Hadi üste çıkar beni öldür.
<coughs>
Otobüs. Götür beni otobüs. <laughs> Niye durdun lan? Beni şunun gözlerine bak dermana.
Abi ilk önce senin gitmen gerekiyor. İlk önce senin gitmen gerekiyor bu arada. Şuradan git. Evet bak oradan git. Üç göz oradan git. Bir, iki, üç. Buraya git.
Biliyorum. Sonra tekrar bura sonra bura.
Doğasını bilmiyorum.
Değil mi?
Daha yemin ederim doğasını bilmiyorum.
Aa! Ananı satayım.
Ezberledim. Şu üç.
Tamam ben anladım.
Tamam ben de anladım bu arada. Üç kez dur burada.
Tam bakmadım ben ya.
Hadi. Ben birazcık ileride ona gelecek.
Neden sürekli çıkıyor? Aa, o. Gelmeyenin ağzına vururum. Bak buraya basacaksın.
Geliyor.
Sonra buraya basacaksın.
Onlar biliyor, ezberliyorlar.
Sonra buraya... Çüş lan çüş. Götür beni.
<laughs>
Lan oraya itme. Ağzına sıçacağım şimdi. Hadi sırayla. Sırayla bekle. Sen beni ittin mi? Sen beni mi ittin? Şunun koca göte bak. O ayakkabı Nike mı lan o ayakkabı? Bana da versene.
Aa yürü ya.
Bana da ver.
Aa, yürü.
Ben bu da benim elimle öpüşmeye çalışıyorum. Sen değil mi?
Ya yürü ya. Orada Squid Game var.
No ni na no mi mi ma mi ni na.
Ben burada alt kez
Green line. Red line.
Bir kez de
Mi ni ma mu mi mi ni mi ni ma.
öyle öldürürüm herhalde. Öldürmeyecek.
<laughs>
Ya abi.
Green line.
Öleceksin böyle. Öleceksin.
Red line.
Deadline.
Green line.
Ne deadline amına?
Red line.
Lan! Hareket etmedi.
Yürüyün.
Green line. Green line.
Bırak.
Red line.
Şunun gözleri bak, derman yok derman.
Green line.
Green line.
Red line.
De line.
Ya ver ben geçeyim.
Ben geçerim.
Line. Green line. Red line.
Bekliyoruz.
Green line. Red line.
Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Bekliyoruz.
Green line.
Buraya geçtikten sonra sana silah sıkıyor.
Red line.
Böyle kaçman lazım oradan.
Hemen mi?
Green line.
Evet ama ben nereden geçeceğimi biliyorum.
Red line.
Bu arada bebek çok garip.
Bok gibisin ya, biliyor muydun?
Green line.
Ya şu an orada hızlıca git.
Ananın.
Onlar peşinizden, onlar ikisi peşinden gelecek.
Lan bu bana bakıyor.
Abi onlar peşinden gelecek. Abi hızlı hızlı onlar sana sıkacak. Bak şu tek var. Orada dört tane yer var, şuradan git. Şuradan şuradan.
Kaç kere öldün sen?
Ben burayı oynadım.
Burada. Kaç kere öldün burada?
Ben dört kez
<laughs>
Orada kesinlikle burası olması gerekiyordu.
Değişiyor demek. Ben kafama göre gideceğim sana.
Bak sadece oradan gidebilirsin.
Bunlar yaklaşınca mı vuruyor, böyle de gidebiliyor muyuz?
Yaklaşınca.
Allah.
Parası değildir.
Ağaç varsa burası.
Değildir.
Hadi. Ha bura.
Öldürecekler.
Yaklaşmadılar.
De direkt bir yere sıkışınca.
Gelene Ben buraya şimdi sıkışsam. Sıkışsam. Şaka. Lan. Espri.
500 bu. Geçti. Öldü.
Ay sizin ben. Görmedi beni. Neredeyim oğlum ben?
Onlar direkt bak seni itiyor itiyor bakıyor. Böyle yapıyor.
Tamamdır. Hayır abi, gösterim onu ekrana.
Yapıyor.
Gel hadi gel. Gelemez ki. Gelemez ki.
Ve sonra orada
Hey hey. Sansın kazandın diyor Granny. Grandpa ne diyecek?
O grandpa.
Burada kapıda bekliyor Grandpa. Ne diyeceksin koca göt? Ha, senin de ağzını bitirdim. Şimdi şu oyunu oynayacağım. Hangi oyun sizce? Du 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 du.
Ne oldu? Abi. Hep denediğimiz oyunları oynuyor abi. Hangisi seçeceksin?
Kırmızı. Kırmızı yok mu lan? Mal.
Bu arada sen sarısın. Onlar gelince hemen onlara seni görünce bir yere saklaman gerekiyor. Bu onları değil mi? Bu onları deyince patlıyor böyle. İşte sonra böyle yavaşlıyorsun.
Nereye?
Onları takip etme. Kafana göre git. Bu anlamı olduk mu? Oo.
Sen neden düşünmemişsin? Senin, bunlar seni gördüğü için. Orada yazıyor. Seni gördüğü için dönüşemez.
Çıkma çıkma çıkma. Çıkma, orada ayağım.
Ben görmüyorum seni.
Çık telefon. Neyse artık. Bak, bütün eşyaları almam gerekiyor.
Sarı, mavi falan mı? Bir de yeşil.
O sesi bence geliyorlar. Bilmiyorum. Burada bir şey var. Bence buralara sen bak. Sen ilk başta hangi renk almıştın? Pembe miydi? Kırmızı mı?
Herhalde.
Kırmızı anahtarı bulmam lazım. Şuraya git.
Sen kırmızı anahtarı nerede buldun?
Ben bulmadım ki ama.
Sen nereden biliyorsun o zaman kırmızı anahtarı?
Burada bak.
Gelme lan koca yaratık.
Saklan saklan.
Ya hayır. Hayır. Hayır daha alamadım. Hayır.
Granny değil mi?
Öleceğim neredeyse. Ya lütfen hareket. Ya hayır değmedim. Abi beni yakalamazsın değil mi?
Bu arada o Granny'ydi. Bak.
Topuğu olduğundan anladım. Bak bak şimdi iyi izle. Bu neye yaklaşmadım bile.
Kutuya dönüş. Birisi kutuya dönüştü mü? Sen düşman lazım. Bak. Ne dedim? Birisi kutuya dönüştü mü? Sen de dönüşmen lazım.
Ha sevmiyorum artık yeter. Bir salın bir ya. Ben size ne yapmış olabilirim? Karam maram caram daram. Ben bunun içinden geçebilir miyim?
Hayır. Tamam geçebilirsin. Saklan. Kutuya dönüyor. Dönüş, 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 dönüş.
Neden? Neredeler acaba? Niye bu? Bunlar öylesine bulmuş. Oğlum benim ne bulmam lazım?
Parlayan şeylerin yanına git.
Bilmiyorduk. Sağ ol canım.
Parlayan bir şeyler var.
Neden durmadan kutuya dönmüş?
Hı. Hayır şey yok. Anladın mı arkadaşlar? Şey yok.
Ne yok?
Hı.
Aa, yaklaşmıyorum artık.
Ya balonlar keşke olmasaydı değil mi? Oyun tadı kaçtı. Başım geri döndü bu arada.
Oyun sinirimi boş. Boş dedim ya.
Bozdu.
Bozmaya başladı sinirimi.
Granny ve Grandpa en çok nerelerde olabilir?
Buralar.
Buralarda bak orada Granny var. Görsün. Dönüş dönüş.
Gelsin bu.
Grandpa uzuna geldi. İçinden geçti lan kutunun. Tuvaletim geldi ama. Onu takip et. Bence bir tanesini takip et. Granny ya da Grandpa. Aa, keşke balon olmasaydı değil mi balonlar? Paralayan bir şey vardı.
Kankam aldı.
Hı?
Kanka aldı. Ne sence o? Bir boya.
Evet, boya toplamamız gerekiyor. Ne işe yarıyorsa artık onu bilmiyorum bu arada.
Tüm balonların patlatmamız lazım. Bütün balonlar patlamamız mı lazım yoksa?
Aa evet, içinde bir şey olabilir bu arada. Patlatsana. Ne daha kolay.
Ama çok fazla var. Gel, gelemiyorsun değil mi? Gel, gel. Ben saklanmadan senden kaçarım lan. Saklanmaya gerek mi var? Ben korkak mıyım lan bir kere?
Hadi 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 hadi. O o o o.
Arkana bak. Burnun var.
Seninle mi uğraşacağım bir de ya? Ah. Şurada şöyle dönüşeceksin.
Bir dakika, bir çıksana.
Mal işte bu olur. Hadi dönüşmedi. Aa, kafası gözüküyor. Rabia.
Ama karnım ağrıyor. Sakız var. Karnım aç.
Bu da mı beni gördü? Lan hayır. Anacığım. Hayır. Tiktir git buradan. Tiktir git.
Abi ben bir anam şu söyleyeceğim. Dışarı çıkıp bir şey alacağım. Bir şeyler alacağım işte. Alayım mı? Meyvuz.
Meybuzo. Meyvuz değil. Meybuz. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı. Bu bölümün ikinci bölümünü istiyorsanız bu ikinci bölüm sayılmaz neyse o yüzden. Neyse, videoyu beğenmeyi ve like ve abone olmayı unutmayın. Ha.
Öylesin demek için.